Gel bakalım.
Oh!
Ha.
Hmm.
Maşallah.
Saçına da şunu koyalım babaanne.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Babaannenin saçına fön mü çekmişler, bana mı öyle geliyor?
Babaanne çok güzel canım. Çok şık.
Saçım kendisi öyle.
Saçı kendisi öyle.
<laughs>
Ay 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 ay, gördünüz mü cevabı? Saçı kendinden föllü.
Yoruldunuz mu anneciğim?
Vallahi çok, çok yoruldum, çok.
O kadar yoldan geldiniz gelininiz için.
O kadar mı yoruldun babaanne?
Ya uzak ya, uzak.
Ha.
Anneciğim, dün akşam düğündeydin herhalde.
Ben mi? Yok.
Niye gitmedin mi torunun düğününe?
Vallahi beni düğüne hiç çağırmadılar.
Allah Allah.
<laughs> Yok vallahi. Çağırmadılar, ben de gitmedim.
İyi yaptın.
Çağırmadılar mı, sen mi gitmedin babaanne, anlamadım.
Ben çağırmadığı nasıl gideyim?
<laughs> Çağırmamak değil babaanne.
Ya anne,
O kadar hassas, Ankara'da yaşıyor. Yani İzmir'e gelecek, İzmir'den Çeşme'ye gelecek, böyle bir heyecana, yorgunluğa, belki sen hani gelemezsin derken sen kalk buraya gel.
Zaten diyecekler madem gelmedin nasıl Ankara,
<laughs> Yani Çeşme'ye gelmedin, İzmir'e nasıl İstanbul'a geldin?
yani bu nasıl İstanbul'a geldin?
Sen de dedim ben gelirsem canlı yayına gelirim.
Osman çağırdı.
Zaten diyecekler.
Osman'ımı kıramam ben.
Ne diyecekler babaanne?
Sen niye gelmedin bize, neden geldin İstanbul'a?
Diyeceksin ki Osman'ım çağırdı. Torunu o da benim oğlum sayılır diyecek.
Ha oğlum şu an hiç fark etmez.
Allah razı olsun. Bu Yılmaz'ın
Nail sen Necdet gibisin sen de.
Oo, ay ben de çok kıymetli amcalarımız, çok büyüklerimiz.
Allah Allah. Allah razı olsun. Anneciğim, bu Yılmaz oğlum bir şeyler yazıyor.
Ben de.
Sürahi Hanım benim babaannemdir, gerçektir. Senin gelininle aranda böyle bir...
Yok vallahi de hiçbir şeyim yok.
Ha? Yılmaz uyduruyor bunları.
Yani uyduruyor gülsünler diye.
Ha ya.
<laughs> Vallahi.
Yani bir kere fizik olarak zaten alakası yok. Sen gül gibi maşallah.
Ya ben gözleri kör.
O nedir onun gözü öyle bir tuhaf. Gözü kör bir şey. Sen maşallah kraliçeler gibi.
Yok vallahi benim onunla alakam yok hiç.
Ha.
Hiç mi alakan yok babaanne?
Yok vallahi hiç.
Gelinini sever misin anne?
Kimi?
Gelinini sever misin?
Gelinlerimi?
He.
Hepsini de seviyorum.
En çok hangisini seversin?
Bir tane olarak
En çok hepsini <laughs> seviyorum. Desem diyecekler.
<laughs> Sen diyecekler niye buradasın? <laughs>
Benim gelinlerim hepsi de iyi, hepsini de seviyorum.
Sen de gençlik yıllarında çok anlayışlıymışsın babaanne onlara.
Ha, ha.
Ha?
Onlara.
Evet.